İntegral konusuna devam ediyoruz. Basit kesirlere ayırma yöntemiyle ilgili örneklerimize kaldığımız yerden devam edelim. 1 bölü x kare eksi 5x'in integrali sorulmuş burada arkadaşlar. O halde 1 bölü x kare eksi 5x'i çarpanlarına ayıracak olursanız x çarpı x eksi 5 şeklinde olacaktır. Buradan a bölü x artı b bölü x eksi 5 şeklinde düşünelim. Payda eşitleyecek olursak yine paydayı yazmıyorum. 1 eşittir x eksi 5 çarpı a artı x çarpı b eşitliğini buluruz. Buradan x yerine 5 yazdığımızda a'nın katsayısını 0 yapmış oluruz. 1 eşittir 5b olacaktır. Yani b'nin değeri 1 bölü 5 olarak bulunur. X yerine 1 de 0 yazarsak b'nin katsayısını 0 yapmış oluruz. 1 eşittir eksi 5a olacaktır. Yani a'nın değeri de eksi 1 bölü 5 olarak bulunur. Bunları getirip yerine yazacak olursak a gördüğümüz yere eksi 1 bölü 5, b gördüğümüz yere de 1 bölü 5 yazacağız. O halde eksi 1 bölü 5 bölü a'nın altında x var. Artı 1 bölü 5 bölü b'nin altında x eksi 5 var. Buradan düzenleyecek olursak integral 1 bölü 5 parantezinde 1 bölü x eksi 5 eksi 1 bölü x dx ifadesi karşımıza çıkar. Şimdi burada integrallerini alalım. 1 bölü 5 parantezinde ln 1 bölü x eksi 5'in integrali ln x eksi 5 olacaktır. Eksi 1 bölü x'in integrali de ln mutlak değer içerisinde x olacaktır. Artı c diyoruz. Buradan 1 bölü 5 çarpı ln x eksi 5 bölü x artı c şeklinde bu integralin değeri bulunur diyoruz. Bir başka örneğimizde ise x eksi 1 bölü x kare eksi 2x eksi 3'ün integrali sorulmuş. Öncelikle çarpanlarını ayıralım. Eksi 3'e 1 şeklinde düşünecek olursak çarpımları eksi 3, toplamları eksi 2 olacak. Yani x eksi 1 bölü x eksi 3 çarpı x artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırmış olur. Buradan basit kesirlerini ayıralım. A bölü x eksi 3 artı b bölü x artı 1 olacaktır. Paydalarını eşitleyecek olursak x eksi 1 ifadesi eşittir a çarpı x artı 1 artı b çarpı x eksi 3 olarak bulunur. Buradan x yerine eksi 1 yazdığımızda a'nın katsayısını 0 yapmış oluruz. X yerine Eksi 1 yazıyorum. Yani eksi 2 eşittir 0 oldu. Eksi 1 eksi 3 daha eksi 4 olacak. Eksi 4 tane b olur. Buradan b'nin değeri 1 bölü 2 olarak bulunur. X yerine 1 de 3 yazalım. B'nin katsayısını 0 yapmış olalım. 3 yazarsak 3 eksi 1 2 olacaktır. Eşittir. 3 1 daha 4 tane a çıkar. Buradan da a'nın değeri 1 bölü 2 olarak bulunur. Bu değerleri yerlerine yazacak olursak integral a yerine 1 bölü 2 yazıyorum. 1 bölü 2 bölü x eksi 3 artı yine 1 bölü 2 bölü x artı 1 dx ifadesi çıkıyor karşıma. Yani integral 1 bölü 2 parantezinde 1 bölü x eksi 3 artı 1 bölü x artı 1'dir diyoruz. Basit kesirlere ayrılmış şekli. Şimdi integralini alalım. 1 bölü 2 parantezinde 1 bölü x eksi 3'ün integrali ln x eksi 3 olacaktır. Artı 1 bölü x artı 1'in integrali ln x artı 1 olacaktır. Artı c diyoruz. Buradan 1 bölü 2 ln mutlak değer içerisinde x eksi 3 çarpı x artı 1 artı c ifadesiyle karşılaşmış oluruz. Bir başka örneğimiz 3 bölü x kare eksi x eksi 2'nin integrali soruluyor bize. Yine çarpanlarını ayıracağız. Payın derecesi paydanın derecesinden küçük. O halde eksi 2'ye 1 diye düşünecek olursak çarpımları eksi 2, toplamları eksi 1. Yani 3 bölü x eksi 2 çarpı x artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırmış olur. Şimdi basit kesirlerini ayıralım. A bölü x eksi 2 artı b bölü x artı 1 olacaktır. Paydasını eşitleyecek olursak 3 eşittir x artı 1 çarpı a artı x eksi 2 çarpı b olarak bulunur. Buradan x yerine önce eksi 1 yazalım. A'nın katsayısını 0 yapmış olalım. 3 eşittir. Eksi 1 eksi 2 daha eksi 3 tane b olur. Buradan b'nin değeri eksi 1 çıkar. X yerine şimdi 2 yazalım. B'nin katsayısını 0 yapmış oluruz. 3 eşittir. 2 1 daha 3 tane a'dan a'nın değeri de 1 çıkacaktır. Bunları yerine yazalım. İntegral a yerine 1 yazıyoruz. 1 bölü x eksi 2 oluyor. Artı eksi 1 bölü x artı 1 olur diyoruz. Dx.
Yani integral 1 bölü x eksi 2 eksi 1 bölü x artı 1 dx şeklinde integralimizin karşıtını bulmuş oluruz. Buradan integralini alacak olursak 1 bölü x eksi 2'nin integrali ln x eksi 2 olur. Eksi 1 bölü x artı 1'in integrali ln x artı 1 olacaktır. Artı c. Aradaki işaret eksi olduğu için logaritmanın özelliğinden x eksi 2 bölü x artı 1 artı c şeklinde sonucu bulmuş oluruz. Bu örneğimizde ise 1 bölü x kare eksi 2x artı 2'nin integrali nedir diye sormuş bize. Baktığımız zaman paydadaki x kare eksi 2x artı 2'nin çarpanlara ayrılmadığını görüyorsunuz. O halde burada farklı bir yoldan bu ifadenin integralini almaya çalışacağız. Paydadaki ifadenin tam kare olan kısmını ayırmaya çalışıyorum. Yani x kare eksi 2x artı 1 artı 1 şeklinde 2'yi parçalıyorum. Buradan eşittir 1 bölü x kare eksi 2x artı 1 yerine x eksi 1'in karesi düşünürseniz x eksi 1'in karesi artı 1 halini alır. Buradan integral dx bölü 1 artı x eksi 1'in karesi ifadesi elde edilir. Burada x eksi 1'e u dersek ve her iki tarafın diferansiyelini alırsak dx'in du olduğunu görürüz. O halde bu integral yerine eşittir dx yerine du yazıyorum bölü 1 artı u'nun karesidir diyorum. 1 artı u'nun karesi biliyorsunuz arc tanjant u'nun türeviydi. O halde 1 artı u'nun karesinin integrali arc tanjant u artı c olarak bulunur. Buradan arc tanjant u yerine x eksi 1 yazıyoruz. Artı c olarak bu işlemimizin sonucunu buluyoruz. Bir başka örneğimiz ise 1 bölü x kare artı 6x artı 13 ifadesinin integrali sorulmuş bize. Yine çarpanlara ayrılmayan bir ifade. O halde yine tam kare yapmaya çalışıyoruz. Yani 1 artı bir şeyin karesine benzetmeye çalışacağız. Buradan x kare artı 6x artı 13'ü 9 artı 4 olarak parçalarsak x artı 3'ün karesi artı 4 olacaktır. Bu ifadeyi bir de 4 parantezine alırsam 1 artı x artı 3'ün karesi bölü 4 ifadesi karşıma çıkar. Bir daha düzenleyelim. 4 çarpı 1 artı x artı 3 bölü 2'nin karesi olacaktır diyoruz. Bunu yerine yazacak olursak integral dx bölü 4 çarpı 1 artı x artı 3 bölü 2'nin karesi ifadesi karşıma çıkar integral olarak. Buradan x artı 3 bölü 2'ye u dersek diferansiyelini aldığımızda 1 bölü 2 dx'in du olduğunu görürüz. Yani dx'in 2 tane du'ya karşılık geldiğini buluruz. Yerine yazacak olursak 2 tane integral 2 tane du bölü 4 çarpı 1 artı u'nun karesi ifadesiyle karşılaşırız. Buradan 2 ile 4'ü sadeleştirdiğinizde 1 bölü 2 çıkacaktır dışarı. Kalan da 1 bölü 1 artı u'nun karesi ifadesi de arc tanjant u'ya karşılık gelecektir. Artı c diyoruz. Buradan 1 bölü 2 arc tanjant u yerine x artı 3 bölü 2 yazarız. Artı c olur deriz. Bu integralimizin sonucu. Başka bir örneğimiz ise 12x artı 8 bölü x artı 2 çarpı x eksi 2'nin karesinin integrali soruluyor bize. Burada yapmamız gereken yine basit kesirlerini ayırmak. 12x artı 8 bölü x artı 2 çarpı x eksi 2'nin karesi ifadesini basit kesirlerine ayırırken a bölü x artı 2 artı b bölü x eksi 2 diyoruz. Artı burada x eksi 2'nin karesi yani tam kare olduğu için bir de c bölü x eksi 2'nin karesi diyoruz. Buradan payda eşitleyecek olursak 12x artı 8 ifadesi eşittir. Şu görmüş olduğunuz a'yı x eksi 2'nin karesiyle çarpmalıyız. B'yi x artı 2 çarpı x eksi 2 yani x kare eksi 4 ile çarpmalıyız. C'yi ise x artı 2 ile çarpmalıyız. O halde eşittir. X eksi 2'nin karesi çarpı a olur. Artı x kare eksi 4 çarpı b olur. Artı x artı 2 çarpı c olarak buluruz. Buradan x yerine önce bir 2 yazacak olursak 2 çarpı 12 24 artı 8'den 32 olacaktır. Eşittir. X yerine 2 yazdığım zaman 0 çarpı a artı 0 çarpı b artı 4 çarpı c olur. Buradan 4c 32 ise c'nin değerini 8 olarak buluruz. X yerine şimdi eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 yazdığım zaman eksi 24 artı 8'den burası eksi 16 olacaktır. Eşittir. Eksi 2 artı eksi 2 eksi 4'ün karesinden 16a artı 0 çarpı b artı 0 çarpı c olur. Yani buradan a'nın değeri 16a eksi 16'dan eksi 1 olarak bulunur. Bir de x yerine 1 yazacak olursak 1 yazdığım zaman 12, 8 daha 20 olacaktır, eşittir. 1 yazdığım zaman eksi 1'in karesinden a çıkacaktır. Artı 1 yazdığım zaman eksi 3 b olacaktır. Artı 1 yazdığım zaman 2, 1 daha 3 tane c olacaktır. Buradan 20 eşittir a'nın yerine eksi 1 artı eksi 3b, c'nin yerine de 8 yazarsak 3 kere 8 16 24 olur. Buradan eksi 3b eşittir 24 eksi 1 23 olur. 23'ü diğer tarafa atarsak eksi 3 kalır. B'nin değerini de 1 olarak buluruz. Bulduğumuz değerleri integralde yerine yazacak olursak integral a gördüğümüz yere eksi 1 yazıyoruz. Yani eksi 1 bölü x artı 2 oluyor. Artı b gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. Yani 1 bölü x eksi 2 oluyor. Artı c gördüğümüz yere de 8 yazıyoruz. 8 bölü x eksi 2'nin karesi oluyor. Dx diyoruz. Şimdi ayrı ayrı integrallerini alalım. Eşittir. Buradan bunun integrali eksi ln x artı 2 olacaktır. Artı bunun integrali ln x eksi 2 olacaktır. Artı 8 çarpı, şimdi dikkat edin, 1 bölü x eksi 2'nin karesinin integrali alınırken 1 bölü x eksi 2'nin karesini x eksi 2 üzeri eksi 2 gibi düşünün. İntegral alınırken biliyorsunuz derece 1 artırılıyor ve aynı dereceye bölünüyordu. O halde buradan eksi 1 bölü x eksi 2 gelecektir. Düzenleyecek olursak eksi ln x artı 2 artı ln x eksi 2 eksi 8 bölü x eksi 2 olarak tabi artı c artı c şeklinde c'lerimizi de eklersek bu integralin sonucunu bulmuş oluruz. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.